T V sekiz ekranlarında sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor ve şu anda konuğumuz Doktor Aygün Ay. Kendisi medikal estetik uzmanı. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Bizler de çok iyiyiz.
Çok böyle yüzünüze, güzel renginize, güzel enerjinize, güzel bakışınıza geldiniz ki birazdan biz en çok sevdiğimiz konuları konuşacağız.
Çok teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Yani güzellik ve estetik üzerine, bakımlı olmak üzerine konuşacağız.
Seyircilerimizin de çok sevdiği konular bunlar.
Biraz daha yaklaşıyorlar bence eminim şu an televizyona.
Kesinlikle.
Ki şu an konuşacağımız konu herkesi e, ilgilendiriyor. Çünkü kadın erkek hepimizin bazen genetik erken yaşlarda, e, çoğu zaman da ileri yaşlarda başımıza gelecek şey şu göz kapaklarımızın düşmesi. Kadınlar rimel sürer, şuraya bulaşır, sinir olur, işte eyeliner çekemez, buraya makyaj yapamaz, hep bir yorgun görüntü olur, e, ilerlediği zaman baş ağrısı yapar filan. Biz o e, daha başındayken bunun bir tedavisi var mı? Ne yapıyoruz düşük göz kapakları için?
Şimdi daha öncelere e, danışanlarımız bize göz çevresi estetiği için başvurduğu zaman biz onları e, estetik cerrahlara yönlendirirdik.
Hı hı.
Ama artık günümüzde e, özel mezoterapi uygulamasıyla biz göz kapağından, sarkmış olan göz kapağından ameliyatsız kurtulmalarını sağlıyoruz. Yani yaklaşık on dakikamızı alır bu işlem. Ameliyat kadar etkili ve kalıcı olur.
Hmm, çok güzel bir haber bu.
Hı hı.
Nasıl yapıldığını böyle ufaktan bir anlatabilir misiniz?
Evet.
Ee, aslında bu tamamen şahsıma ait bir keşiftir.
Avantajları nedir bu yöntemin?
Ee, bilgilerime dayanarak böyle bir deneme yaptım ve çok çok iyi bir sonuç aldım. Gerçekten artık e, bıçak altına yatmaya gerek kalmadan e, derecesine bakmayarak sarkmış olan derinin ya da göz kapağının biz bunu tamamen ameliyatsız e, onarabiliyoruz.
Hmm, çok güzel.
Çok güzel. Yani özellikle ameliyatsız olması e, çok önemli çünkü hepimiz ameliyattan çekiniyoruz ister
Evet.
Hı hı.
istemez.
Herkes.
Korkuyoruz.
Peki bir de e, tabii o düştükçe başka çareler arıyor kadınlar. Bir, bunlardan biri işte kaşımı şöyle kalkık yapalım. Herkes istiyor şurası bir açılsın. Çünkü göz kapağının düşüklüğünden aslında mutsuz.
Evet.
Bayanlar değil, erkekler de.
Tabii, <laughs> herkes. E, bir diğeri de e, botoks yaptırayım işte şurası bir açılsın deniyor. Botoks bu düşük göz kapağını kaldırıyor mu?
Kaldırır ama geçici kaldırır.
Hı hı.
üç ile beş ay arası kadar e, rahatlatır bizi. Dediğimiz gibi göz kapağı e, düşmesi çok rahatsız edici bir durum. Hem estetik açıdan hem sağlık açısından. Bu yüzden de biz e, uygulamış olduğumuz bu mezoterapi işlemiyle botoksa gerek kalmadan hem göz e, kaş arasını çok net bir şekilde açıyoruz hem de sarkmış olan göz kapağından kurtulmuş oluyorlar danışanlarımız.
Hmm. Tabii hemen aklıma torbalar da geldi. Bundan altta da oluyor. Oraya da bir çözümü var mı bu yöntemin?
Tabii tabii zaten hem torba hem sarkmış göz kapağı. İkisi için de geçerli bu tedavimiz.
Peki ben benim de hassas olduğum konulardan bir tanesi.
Çok güzel.
Çünkü zaman zaman ben de çok çekiyorum o gözaltı çukurluk, özellikle böyle bir çökme oluyor.
Evet.
O da uyku bozukluğu olduğu anda e, hemen çökmeler oluşuyor bende de.
Ön plana çıkar.
Evet, mesela gözaltı torbaları ve gözaltı çukurları için e, tedavi yöntemleri.
Şimdi e, gözaltı çukuru dediğimiz zaman e, ışık dolgusu akla gelir ilk.
Hı hı.
Işık dolgusu uygulamasıyla bu çukurdan kurtulmuş oluyoruz. Ama e, gözaltı torbası dediğimiz zaman bu da e, gözaltı yağ dokusunun fıtıklaşması demektir orada.
Hı.
Onu da biz genelde eskiden e, estetik cerrahlara yönlendirip aldırırdık. Ama şimdi aynı mezoterapi uygulamasıyla o gözaltı fıtığından da e, sarkmış olan yağ torbasından da kurtulmuş oluyoruz.
Şimdi mezoterapiyi açarsak o zaman. Şimdi bu terimi e, herkes bilmeyebiliyor. Mesela izleyicilerimiz merak etti ya. Bir yöntemden bahsediliyor ama nasıl bir şey bu yani?
Evet.
Böyle bir iğneleme mi yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Mezoterapi dediğimiz e, bir karışım, e, mezokok değil, e, içeriği karışım olan vitaminler, mineraller, peptitlerle, e, çok içerik vermek istemiyorum açıkçası, e, bir karışımdır.
Tabii ki.
İğnele, iğne ile dört beş noktaya enjekte ediyoruz ve bunu e, kişi kesinlikle hissetmiyor.
Hmm.
Ne ağrı, ne sızı, ne bir morluk, ne bir ödem, hiçbir e, yan etkisi olmadan çok rahatlıkla normal hayatına ertesi gün devam edebileceği bir şekilde bu uygulamayı yaptırabilirler.
Hmm. Yani o sizin karışımınızı, özel karışımınızı o noktalara, sarkmanın olduğu noktalara enjekte ediyorsunuz.
Enjekte ediyoruz.
on dakikada bu işlem bitiyor.
Kesinlikle.
Kişi hemen hayatına devam ediyor. Etkisini ne zaman görüyor?
Aynı anında başlıyor etki. üç hafta içerisinde eğer ki çok ilerlemiş bir düşmüş göz kapağımız mevcutsa birkaç seans uygulama yapıyoruz. Yok azsa, eğer ki bir seansta yeterliyse üç haftada tamamen iyileşmiş oluyor.
Derecesine göre.
Tamamen etkiyi görmüş oluyoruz.
Yani orada bir sıkılaşma, toparlanma mı sağlıyor e, bu uygulama?
Hem lifting yapıyor hem oradaki fazlalığı geri çekiyoruz.
Aha. Peki avantajları, yani kişi ondan sonra ne hissediyor bu bölgede? Yani
E, Kişi ondan sonra gözünün rahatladığını, açıldığını, o biraz önce bahsettiğiniz gibi o mevcut olan baş ağrısının gittiğini, evet daha dinç ve fresh olduğunu hissedebiliyor.
yorgun görüntü gidiyor. Hı hı. Daha çok kadınlar mı erkekler mi desek?
Eşit diyebiliriz.
Hmm, güzel.
Erkekler daha çok revaçta bu uygulamada. Neden? Çünkü erkekler estetikte, hatta estetik ameliyatlarda çok kendilerini geri çekiyorlar.
Daha çekiniyorlar.
Evet, bu uygulama da onlar için çok ideal bir uygulamadır.
Daha, evet, daha kolay.
Hı hı.
Mesela bir, bana çok şey geldi hani e, yanlış anlamayın, kolay hani ameliyat olmadığı için hemen
Hemen deneyebilirim.
<clears throat> Çok kolay zaten.
yani ufak iğneli işlem çok kolay, cazip geliyor.
Yani gerçekten çok kolay bir işlem. Ee, Bir kere ameliyattan sonra uzun bir süreç gerekir iyileşmek için.
Doğru.
Dışarı çıkamıyoruz, hiçbir yere gidemiyoruz, kimseyi ağırlayamıyoruz. Bunda öyle bir şey yok. İğnenin yerini bile göremiyorsunuz. O kadar pratik ve kolay bir işlem.
Hı hı. Peki danışanlarınız gelip bu şikayetiyle geldiğinde bence eminim ilk sorduğu şeylerden biri de ilk üç sorusundan biri bu oluyordur. Şimdi yapacağız ama botoksun bile bir etki süresi var dediniz az önce.
Evet.
Bu yaptığım şey beni ne kadar süre götürecek? Bir daha yaptırmam gerekecek mi, ne zaman?
Ee, güzel bir soru ve çok sorulan bir soru. Şimdi göz kapağı Ameliyatı yaptığımız zaman bu da iki sene, iki buçuk sene kadar idare ediyor bizi. Eğer ki bu sorun bizde devamlı varsa. Bizim yaptığımız bu işlem de ameliyat kadar etkili ve kalıcıdır. Bizim buna cevabımız böyle oluyor.
Hmm. Hmm. Neticede o ürün oradaki dokuyu toparlıyor. E, lift etkisi yapıyor. E, elastikiyet kaybını gideriyor.
Kesinlikle.
Tekrardan kişinin vücudunun o sarkma e, sürecine bağlı.
Kilo alıp verirse, çok iyi bakmazsa kendine, e, yani desteklemezse zamanla tabii ki geri dönebiliyor. Hele ki genetikse bu çok hızlı geri dönüş yapar. Bunun için de gene dediğim gibi bıçak altına yatmasına gerek kalmadan gene bu işlemi uygulayabiliriz.
İhtiyaçlara göre. Sen sor bakalım. Hep ben sordum ben.
Öyle mi?
E, güzellik konularına gelince hiç yani şeyim.
Evet. <laughs> Evet, doğru. Şimdi bir cümleniz var. Aynı tip dolaşan yüz olmak istemiyorsan kendi hücren ile gençleş. Bu cümleyi biraz açabilir misiniz?
Evet, gerçekten de aynı tip dolaşan <laughs> insanlar görmekten sıkılıp bu cümleyi kurdum.
Hı hı.
Ee, estetik dediğimiz zaman, benim özellikle estetik dediğim zaman aklıma ilk gelen şey e, doğal gençleşmektir. Doğallığını kaybetmeden, kimseye benzemeden. E, doğal gençleşmek deyince de aklımıza ilk gelen bizim kendi hücremizdir. Kanımızda olan e, onarıcı hücreleri elde edip yüzümüzde, saç içinde ve kulak arkasında bulunan e, lifting noktalara enjekte ediyoruz. Belirli noktalara. Ve bu e, işlemden sonra, hatta bunda da anında etki görebiliyoruz. Bu işlemden sonra e, altı ay süresince her gün yüzümüzün onarıldığını ve gençleştiğini görebiliyoruz.
Hmm.
Hatta ciltte problemler varsa onlar da onarılıyor.
Hmm. Bu bahsettiğimiz kök hücre gibi bir şey o zaman.
Aslında bu da şahsıma ait bir <laughs> işlem, kendi keşfimdir.
Hmm.
Ben buna kök hücre metotlu P R P işlemi diyorum.
Çok güzel. Yani bu dışarıdan bir, bir şeyle, bir müdahaleyle bir yerlerini değiştirmek istemeyen ama işte hafif oluşan bu deformasyonlar, elastikiyet kayıpları, sarkmalar, çizgilenmeler, yorgunluk izleri, bunları şöyle bir kendim bir şey olsa da toparlasam diyenlere çok uygun.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Zaten e, bize başvuran danışanlarımıza benim hani nasıl bir inşaat yaparken temelini sağlam atarsanız e, sonrası iyi sonuç verir gibi biz de ilk temele mutlaka bu uygulamayı öneriyoruz ve hiç de pişman olmuyoruz. Hatta bu uygulamadan sonra dolguya, botoksa bile ihtiyaç duymuyoruz.
Hmm. Ya bir atasözü var, bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur diye.
Evet.
Aslında bu böyle bir şey. Yani çok böyle iyice düşmeden zamanında belli şeylerin önlemlerini alırsak, işte bu tarz doğal uygulamalarla biz o yıpranacağımız yaşları iyi karşılıyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hiçbir yerimiz değişmeden. Eminim herkes de böyle olsun istiyordur diye düşünüyorum.
Evet.
Tabii ki operasyonlar, bir şeyleri değiştirmeler başka bir şey. Peki kombin uyguladığınız tedaviler var mı? Mesela o bahsettiğimiz göz çevresi ya da o gençlik etkisini isteyen kişi, yani yaş alayım ama hep iyi yaş alayım, öyle iyi durayım ben diyenlerin tedavisi.
Zaten buradaki amacımız kişinin doğallığını bozmadan beş on sene geriye çekmek yaşını.
Ee, ve karakterini kaybetmemek.
Hı hı.
Yüzdeki mimikleri kaybetmemek, dondurmamak. Şimdi botoks dediğimiz zaman birçok mimiğimiz donuyor. Ee, ve bunu birçok danışanımız istemiyor. Hele ki e, bu dönemde şu anda çok fazla herkes maske kullanıyor. Sadece gözümüz ön planda olduğu için artık ifade noktamız gözlerimiz oldu.
Evet.
Onun için botokstan biraz daha e, kaçınıyoruz. E, yapıyoruz ama baby botoks yapıyoruz.
Hı hı.
Ufak dozlarda mimik kaybı yaşamadan hani e, çizgilerimiz derinleşmesin diye böyle bir uygulama yapıyoruz. Ama gene de ben bunların önüne geçerek e, biraz önce bahsettiğim kök hücre metotlu P R P'yi öneriyorum her türlü. Yani bunu e, yaptıramayacak kimse yoktur. Herkese yapılabilir. E, gençleşmek isteyen, cildinin onarılmasını isteyen, yabancı bir madde almak istemeyen cildine bunları yaptırabilir ve çok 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 da iyi sonuçlar alabiliyoruz.
Hı hı. Hatta iyi halini korumak için de kişi bunu yapabilir değil mi?
Kesinlikle. O yüzden yaş koymuyoruz.
Cildinde parlama olur. Hı hı.
Evet, her yaşta yapılabiliyor.
Her yaş yapılabilir değil mi?
Her yaşta yapılabilir.
Hı hı. Peki, e, çok şey var etrafta, çok uygulama var. İşte dolgular var, botokslar var, e, mezoterapi uygulamaları var. Böyle bir hepsini bir şey altında toplarsak işte gençlik aşıları var, bunun gibi şeyler. Biraz insanların kafası da karışıyor. Ama aslında çoğunluğu bu ise bu söylediğiniz şeyi istiyor. Doğal bir şekilde kalayım.
Neden? Çünkü kendi hücresidir.
Hı hı.
Neden? Çünkü kendi kanıdır. Ee, kendinin onarıcı hücrelerini yüzümüzde yaş ilerledikçe hücre dokularımız azalır.
Hı hı.
Bu yüzden de yer çekimi aşağıya çekmeye başlar yüzümüzü. Buraya biz kendi hücremizi enjekte ettiğimiz zaman e, oradaki hücrelerimiz çoğalmaya başlıyor, iyileşmeye başlıyor ve bununla da biz gençleşmeye başlıyoruz. Bu en doğal yol. Yani bunun için de ameliyata gerek kalmıyor artık.
Hı hı. Peki bunu ne kadar seansta, hani nasıl uyguluyorsunuz? Tabii kişinin ihtiyacına göre değişir yoğunluğu ama etkisi ne kadar süre, bir daha ne zaman tekrarlayın gibi tavsiyeleriniz oluyor?
Şimdi genelde biz bunu uygulama yaptığımız kişiye altı ay veriyoruz. altı ay süresince her gün iyileştiriyor size. Her gün gençleştiriyor. O lif, cildinizdeki liftingi ve canlanmayı net görebiliyorsunuz. Yalnız yaşa göre bu durum değişir.
Hı hı.
Yaşımız çok ileri yaştaysak e, tabii ki bu seansları e, arasını çok açmadan yaparsak çok daha iyi sonuçlar alabiliyoruz. Hatta genç yaşta yaptığım danışanlarım bile iki ay üç ay sonrasında doktorum ne olur yapalım aman etkisi kaybolmasın diye dönüş yapan çok danışanımız var.
Hı hı. Hı hı. Çünkü cildinde o iyi etkiyi görüyor, parlamayı görüyor ve yakın çevresinde bunu yaptırıp bir iyi hale gelen kişiye söylenenler eminim ki şu oluyordur.
Görüyor.
Ya sen bir şey mi yaptırdın, ne kadar güzel görünüyorsun ya da ne yaptın, çok iyisin.
Ne yaptırdın?
Hı.
Sen bir şey yapmışsın, ne yaptırdın? Çok iyi görünüyorsun, gençleşmişsin. Ama dolgu değil, ama botoks değil. Yani bunu şaşırarak soranlar oluyor evet bu işlemden sonra.
Peki erkeklerde tercih var mı bu işlemde?
Çok fazla.
Bence de olmalı yani. Çünkü artık hani erkekler de bu konuda bakım konusunda hepimiz daha hassasız.
Ve erkekler özellikle hani o değişmeden, çünkü hani bir denirse ya bir şey mi yaptırdın diye böyle bir rahatsız
Aynen.
Evet.
olurlar ya, hani o belli olmasın ama bir iyi görünsün istedikleri için eminim onlar çok tercih ediyorlardır bunu.
Özellikle kamera önünde olan erkekler çok daha fazla tercih ediyorlar.
Evet.
Çünkü hiçbir şekilde mimik kaybı yaşamıyoruz.
Şey de güzel. Aynen bir şey e, açıklaması da güzel. Ne yaptırdın? Ya botoks veya işte herhangi bir şey dolgu yaptırmadın. Ne yaptırdın? İşte vitaminler, işte kendi hücremle alakalı gençleştim yani.
Kendi hücremle gençleştim, onarıldım.
O açıklaması da güzel yani.
Evet.
Onu söylemek de güzel geliyor değil mi?
Tabii.
Peki bunun cilt problemlerine bir faydası, etkisi var mıdır? Başka bir iyi alanları nedir?
Kesinlikle vardır. Kesinlikle vardır. Ee, akne sivilce problemi yaşayan ya da daha önce sivilce problemi yaşayıp da skarlaşmış ciltlerde onarım yapıyoruz. Ee, yani aklınıza gelen ciltle ilgili ne kadar sorun varsa kendi hücremiz olduğu için cildimizi çok hızlı ve güzel onarıyor.
Hmm. Çünkü yaşla beraber mesela cilt, olgun cilt, e, olmaya başladıkça kuruyor.
Evet.
Nemini kaybediyor, parlamıyor, renk eşitsizlikleri oluyor, gözenekler artıyor, çizgiler artıyor. Bunların her biri için de aslında bir tedavi gibi de uygulanıyor o zaman.
İşte o her, her birinin biz bir kerede yapıyoruz.
Hmm.
Bütün ihtiyaçlarımızı tek bir işlemle tamamlamış oluyoruz.
Kişiye özel bunu farklılaştırabiliyor musunuz? Mesela birinin ihtiyacı daha fazla nem, diğerinin ihtiyacı işte çok çizgilenmeleri var ya da bununla beraber yanına başka neler önerebiliyorsunuz? Ben merak edilenleri size sormuş olayım.
İnanın bunu yaptıktan sonra çok bir şeye ihtiyaç kalmıyor. Belki hani dolguyla biraz destekleyebiliriz. Hani belki biraz yanak, belki biraz çene ya da şekillendirme, evet.
Hmm, biraz şekillendirmeler gerekiyorsa.
Zaten bu lifting yüzümüzü çok net şekillendiriyor. Yanağımızı yukarıya alıyor. Yani bunu dolguyla yapıyoruz ama bu işlem de bunu yapıyor. Oraya bir şey enjekte etmeden kendi eski yerine oturtmuş oluyoruz yanağımızı. Çene dediğimiz şekilde gerilir. Yaş ilerledikçe çenede deformasyonlar oluşur, burun düşmesi olur. Yani bunların hepsi bir tek işlemde onarılmış oluyor.
Ne güzel.
Çok bir şeye ihtiyaç kalmıyor gerçekten.
Ne güzel.
O zaman şiddetle tavsiye ediyoruz. Harika bir, e, gerçekten çok değişik ve
Evet.
Her zaman doğal uygulamaların destekçisiyiz bizler de.
farklı oldu. Evet, kesinlikle. Kesinlikle. Zaman da su gibi aktı. Çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
E, yeni yeni teknikler, özellikle de bu göz kapağı estetiği, ameliyatsız, onu vurgulamak istiyorum.
Evet.
O çok önemli bir şeydi gerçekten. Tebrik ediyoruz sizleri. Çok sağ olun.
Biz her zaman ağırlamak isteriz. Sorularımız bitmez çünkü.
Evet.
<laughs>
<laughs> İnşallah.
T V sekiz ekranlarında sekize Sağlık'ta Doktor Aygün Ay bizlerle beraberdi. Kendisi medikal estetik uzmanı. Güzel konular konuştuk. Bizde kalın, sağlıklı kalın.
Kendinize güzel bakın.